Karşıya nasıl geçeceğiz ya?
Ya Allah Allah. Gemi de yoktur burada, sandal yok. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi burada kaldık biz.
Dur bir bu bisikleti. Köprü var mı?
Geçmemiz. Hani nerede? Aa, ben de diyorum ki bu insanlar karşıya nasıl geçiyorlar ya? Deminden beri bakınıyoruz insanlar karşıda, biz burada. Tüh. Ay Arya. Lütfen.
Şurada go-kartlar var. Yarışmışlar.
Nerede? Çık bakalım, şuradan bakalım.
Go-kartlar yarışıyor. Biz yarışı geçiyorduk galiba. Ben o Red Bull içiyorum.
Red Bull arabası da mı vardı? Gördün mü ki sen?
Çocuklar bakın. Hoppala. Yarışı zaten kayıt ederiz. Oh benim sorunum.
Hadi. 1, 2, 3. Arya hep kestirme bak. Çok tehlikeli. Buradan atla bari, gel. Ben şöyle geçeceğim. Kestirmemiz. Şimdi her saniye videoyu aç anne. Arkadaşlarla paylaşacağımız çok şey var diyorlar. O yüzden hem yürüyoruz hem çekiyoruz arkadaşlar. Bir şey geldik. Burada ne yazıyormuş?
Arkadaşlar lütfen like atın.
Evet, Arya sizden istedi arkadaşlar. Like atın ki videolarımızın devamı gelsin.
Yarış birkaç dakika önce başlamış.
Go kart pistine geldik. Şöyle bir tabela koymuşlar.
Tamam. Anne beni niye çekmiyorsun?
Önden gider misin aşkım? Tersinde kalıyorsun.
Arkadaşlar lütfen like atın.
Gondol, kano, dragon, deniz bisikleti.
Sizin için.
Her şey varmış. Bas, hiçbirini göremedik. Aslan heykelleri. Onu zaten gördük. Şöyle tersten gidelim çocuklar, gelin. Önden geçin ki.
Anne. Anne benim çok midem acıyor.
<laughs> O kadar yürümeden sonra, zıplamadan sonra normal. İyi bile dayandı.
Anne sen... Arkadaşlar bizimle birlikte deniz bisikleti sürmek ister misiniz?
Ay Ulus. Ulus. Pantolonun var ya, sırf çamur arkası, inanmıyorum.
Neyse o kadar macera yaşayınca olur.
Ulus. Önden git bakayım maceracı. Git, çekeceğim arkadaşlar görsün, git. Git utan biraz. Git şurada utan biraz. Hadi. Arkadaşlar birazdan videomuzu tekrar açacağız. Çok güzel bir yere doğru gidiyoruz. Birazdan paylaşacağız. Görüşmek üzere.